Selamünaleyküm yeğenim. Kolay gelsin.
Aleykümselam dayıcım. Teşekkür ederim.
Hayırdır yeğen? Birine mi benzettin?
Sana hayırdır dayı, sen birine benzettin.
Sen nasıl bir modelsin lan? Ha?
Ben böyle bir modelim la. Hayırdır?
Hayırdır lan, sen kime sesleniyorsun?
Ne vurayım be abi? Şey yaptım sen şey yapınca.
Akıllı ol lan. Oradan bana bir dürüm yap. Acısız olsun. Bol. Domates, göbek sade olsun. Başka bir şey istemiyorum. Tamam mı koçum?
Tamam abi, acısız domates göbek. Koçum.
Duyamadım. Bir şey mi söyledin? Ben geçiyorum, sen getirirsin.
Yok abi, bir şey demedim. Sen geç, ben sana vereceğim. Dürüme bir şey olmasınmış, acısız olsunmuş. Ben sana öyle bir dürüm yapayım da. Görürsün. Koçumu aslanımı. Ulan bir anda arkamda hissettim ha. Kes.
Ver şu dürümü lan.
Tamam abi. Evet abim, buyur abim. Aslan abim benim.
Ne var lan bunun içinde?
Ne var la içinde? Sana efsane bir dürüm yaptım abi. Sen bu dürümü hiçbir yerde yiyemezsin. Ye tadına bak, bekliyorum.
Lan!
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.